Merhaba arkadaşlar, ben Kazım, Pisa Eğitim İtalya temsilcisiyim. Bugün konuğumuz Ezgi. Merhaba Ezgi, nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz Ezgi, teşekkür ederiz. Ezgi, öncelikle bu videoyu izleyen öğrenciler için kendini tanıtabilir misin? Hangi liseden mezunsun? Hangi şehirde yaşıyorsun? Burada hangi bölümde okuyorsun?
Tabii. Ben Ezgi. Geçen sene Ankara Nesibe Aydın Okulları'ndan mezun oldum. Orada da IB programı yapmıştım. Şu an Milano Devlet Üniversitesi'nde tıp okuyorum. Birinci sınıftayım.
Ezgi, İtalya'da eğitim alma fikri sende nasıl oluştu? Buna nasıl karar verdin?
Hı hı. Lisenin başından beri yurt dışında okumayı planlıyordum. Başka ülkelere de başvurmuştum. Ama en sonunda İtalya hem yani eğitim imkanlarıyla hem de daha kültürel anlamda da bir öne çıktı diyebilirim.
Ezgi, İtalya'da okumaktan memnun musun? Neden İtalya'nın başka şehirlerini değil de Milano'yu tercih ettin?
Okulları araştırırken Milano daha uluslararası, daha kozmopolit bir şehir gibi geldi. Her anlamda daha fazla imkana sahip olduğunu gördüm. Bu yüzden de Milano'da okumayı tercih ettim.
İtalya'da İngilizce eğitim sunan üniversiteler imat sınavıyla öğrenci kabul ediyor. Milano Üniversitesi de en yüksek puanla kapatan üniversiteler. Hani bu noktada nasıl bir hazırlık yapmıştın?
Ben imat sınavına girmeyi çok son dakikada karar verdim. Hatta başvuruların açıldığı günden sonra başvurumu yapmıştım. Bu yüzden de İstanbul'da yer yoktu. Sınavı da İtalya'da girdim. 2 aylık bir sürecim vardı önümde sınavdan önce. Zaten Pisa Edu sağ olsun bana tüm kaynakları gönderdiler. O kaynaklardan çalışarak, aynı zamanda videolar izleyerek 2 ayda böyle bir kamp gibi sınava hazırlandım.
Sınava geldiğin günü de hatırlıyorum Ezgi. Çok heyecanlıydın ama 2 ayda gerçekten büyük bir iş başardın. Hazırlık sürecinde iyi yönettin diye düşünüyorum bu süreci.
Teşekkür ederim.
Peki, burada tıp eğitimi nasıl Ezgi? Memnun musun?
Geldiğimde ne bekleyeceğimi çok bilmiyordum. Ama hocalar galiba bu 60 kişi olduğumuz için de olabilir. Şu an 60 kişiyiz bir dönemde. Ve bu yüzden hocalarımızla ilişkilerimiz çok kuvvetli ve onlar da daha birebir, daha sizin ve sınıfın yönelimine göre dersleri anlatıyor. İngilizceleri de zaten çok iyi. Bu yüzden dersleri anlatırken hiçbir sorun çekmiyoruz. Aynı zamanda her zaman kendilerini geliştirmeye çok açıklar. Bir sorumuz olduğunda ya da onların bir sorunu olduğumuzu düşündüğümüzde sürekli onlarla iletişime geçmemizi istiyorlar.
Şu an nerede kalıyorsun Ezgi?
Okulun yurdunda kalıyorum. Her ne kadar <laughs> okuluma biraz uzakta olsa yurttayım.
Evet, şu an tabii derslerin online işlenmesi senin için Daha kolay oluyordur.
Evet. Okula 1,5 saat <laughs> toplu ulaşımla.
İtalya'da Milano Üniversitesi'nin tıp fakültesi, özellikle birinci sınıfların eğitim gördüğü yer şehrin biraz dışında, 40 dakika. Ezgi'nin kaldığı yer de zannedersem biraz da şehrin dışında olduğu için ulaşım sorun olabilir ama transfer talebinde bulunabilirsin Ezgi.
Hı hı.
Milano nasıl bir şehir Ezgi? Yani buraya gelen öğrenciler genellikle pahalı olduğundan bahsediyor. Sen bu konuda ne söylemek istersin?
Ya İtalya'nın diğer şehirlerine göre Milano daha pahalı ama özellikle şu dönemde zaten çok fazla aktivite olmadığı için daha yönetilebilir olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda okulun da bursunu aldığınız zaman yani çok daha yani yaşanabilir bir şehir. O kadar pahalılığı yani sizin hayatınızı çok fazla engellemiyor. Çünkü yine de bir destek alıyorsunuz özellikle de okuldan. O yüzden her ne kadar pahalı olsa da yine de bir yolu bulunuyor.
Burs alıyorsun değil mi Ezgi?
Hı hı, evet.
Bursun kapsamı nedir?
Bursumuz 4500 euro.
Nakdi yardım.
Evet, iki taksitle veriliyor. Biri Aralık sonunda, diğeri de Eylül gibi sanırsam. Bu bursla beraber mesela ben yurdumu da ödeyebiliyorum ve ek olarak hala burs kalıyor. Onun dışında da 700 euroluk galiba bir yemek desteği de var. Okulun bursuna aynı zamanda bir öğünlük yemek de dahil. Bu sayede de ondan da yararlanabiliyorum.
Günde bir öğün ücretsiz yemek de yiyebiliyorsunuz.
Evet.
Gerçekten yabancı öğrencilerin İtalya'yı tercih etmesinde çok büyük bir etken diyebilirim bu burs imkanları. Peki Ezgi, İtalya'ya, Milano'ya geldiğinde en çok zorlandığın konu neydi?
Ben aslında buraya insanların İngilizce bildiğini düşünerek gelmiştim. <laughs> Ama daha sonra iletişim kurmaya başladıkça o konuda ya, iletişim zorluğu yaşadım en başlarda. Dil konusunda bir bariyer var ama İtalyanca öğrenerek bunu aşmayı <laughs> düşünüyorum.
Evet Ezgi, yani şöyle, İtalyanlar İngilizce bilmiyorsa tabii senin İtalyanca öğrenmen senin daha çok faydana olur.
Hı hı. Hı hı. Zaten 3. sınıfa kadar B2 olmam lazım.
Peki İtalyanca kursuna katılıyor musun okulun?
Hı hı.
Bildiğim kadarıyla okul ücretsiz İtalyanca kursu sunuyor öğrencilere.
Hı hı. Okulun İtalyanca derslerine katılıyorum. A1, A2, B1, B2 olmak üzere 2 yılda bizi B2'ye çıkarmayı hedefliyor. Onunla da şu anda çok faydasını görüyorum onun. Artık etrafımda ne oluyor ne bitiyor anlamaya başladım.
İtalya'da en kolay adapte olduğun konu neydi?
Ben çok şanslıyım ki oda arkadaşlarım çok iyi <laughs> insanlar.
Yani onlar sayesinde her şey çok kolaylaştı diyebilirim. Yani önce bu adapte dönemimde bana çok yardımcı oldular. O yüzden onlarla beraber yani dışarıdaki ortama da her ne kadar şu an biraz kısıtlı olsa da işte yemeklere de İtalyan insanların böyle kültürüne de alışmaya başladım.
Pisa Edu ile nasıl tanıştın? Bundan da bize bahsedebilir misin?
Hı hı. Hı hı. İtalya'yı araştırmaya başladığımda hemen karşıma çıktınız. Sınava çok az bir süre kalmasına rağmen hemen aradığımızda yani her şey çok hazırdı. Bir anda hemen her şey başladı çok kısa bir süreçte ve aynı zamanda o kısa sürede yani tüm işlerime yardımcı oldular sağ olsunlar. Böyle şu anda hala burada her zaman yardımcı oluyorlar.
Pisa eğitimi aday öğrencilere tavsiye eder misin?
Tabii ki tavsiye ederim. Çünkü üniversite başvurularında gerek başvuru olsun gerek sınav olsun zaten bir stres var ve bu bürokratik işlerde size yardımcı olan birinin olması gerçekten çok değerli bir şey.
Evet arkadaşlar, bizler de Pisa Edu olarak öğrenciler adına bütün bürokratik süreci takip ediyoruz. Hani bizden destek alan öğrenciler hiçbir resmi işleme karışmıyorlar. Bütün bu süreci biz öğrenciler adına yürütüyoruz. Öğrencilere tek kalan Ezgi gibi sadece sınavlarına hazırlanmak. Ezgi, son olarak İtalya'da tıp eğitimi almayı aday öğrencilere tavsiye eder misin?
İtalya'da tıp eğitimi almayı düşünen herkese tavsiye ederim. Yurt dışında okumak, İtalya'da okumak hem akademik anlamdan farklı hem de kişisel anlamda bizi çok geliştirecek bir şey. Bu yüzden yani içinde en ufak bile bir isteği olan varsa tavsiye ederim.
Ezgi, değerli katkıların için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sana da burada eğitim hayatında başarılar diliyoruz.
Teşekkürler.